Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Gelişmeleri takip etmek üzere şimdi de Ankara'dan önemli bir konuğumuz var. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Ankara İl Başkanımız Sayın Doktor Ümit Erkol canlı yayın için hazır karşımızda. İzninizle Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Hoş geldiniz. Yoğun, yorucu ve meşakkatli bir hafta geçirdiniz. Ben biraz e, o süreci sizinle tahlil edelim istedim. Nasıl geçirdiniz son haftayı? Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, gözaltına alınıp arkasından tutuklanmasıyla beraber gelişen süreç tüm Türkiye'yi ayağa kaldırdı. seksen bir ilde e, önemli protesto eylemleri yapıldı ve özellikle Ankara'da çok dikkat çeken noktalardan biriydi. Gördüm ben de siz de çok yoğun çalıştınız ama genel atmosferin e, durumunu bir sizden dinleyelim istiyorum. E, sokağa çıkanlar ne istiyorlar, ne diyorlar, ne düşünüyorlar? Genel e, kanaat ne?
Tabii ülke değişik bir ülke. Ee, yıllarca Sayın Cumhurbaşkanı'nın diploması tartışıldı. Ee, çok böyle üstü kapalı mesajlar verildi ve bir türlü hani o diploma ile ilgili ne ciddi bir e, değerlendirme yapıldı, ne üniversiteden ne Yükseköğrenim Kurumu'ndan bir açıklama geldi. Ee, bir takım vatandaşlar mahkeme açtılar, mahkemeler ilerlemedi filan. Dolayısıyla yıllardır <clears throat> kulislerde bir diploma konuşulur durur ama herkes bir şekilde de alıştı bu işe. Birden e, pat diye Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diploması konuşulmaya başlandı. <clears throat> Arkasından bütün teamülleri alt üst edecek şekilde de olağanüstü bir hızla e, alışıldık şekilde fakülte yönetim kurulu kararıyla değil, <clears throat> üniversite yönetim kurulu kararıyla bir diploma iptali yapıldı. Ee, biz hem şaşırdık hem de çok tepki gösterdik tabii. Yani yıllardır başka bir diploma tartışılır ve bir arpa boyu yol ilerlenmezken bir hafta on gün içerisinde bir diploma tartışmasının iptalle sonuçlanması, bir e, adaylık e, zemininin ortadan kaldırılması e, demokratik teamüllere uymuyordu ve biz de kamuoyu da bir reaksiyon gösterdi. Kamuoyu tam diplomadan dolayı bir reaksiyon göstermeye hazırlanırken bu defa birden bir adım daha ileri gidildi. Bir gözaltı başlatıldı. Ee, gözaltı <clears throat> iki ayrı kalemde başlatıldı. Bir tanesi işte belediyedeki çeşitli usulsüzlükler, bir tanesi ise bir şekilde e, terörle bağlantılı hale getirilmeye çalışıldı. Tabii Kamuoyu ayağa kalktı. Şimdi Türkiye'de birçok belediye var. Bugüne kadar özellikle A K P'li belediyelerle ilgili bize geçtikten sonra, bize geçmeden önce de iddialar vardı ama mesela Ankara Büyükşehir Belediyesi bize geçtikten sonra böyle müfettiş raporu, işte belge vesaire her şeye hazır bir şekilde onlarca dosya sunuldu savcılıklara. Onlarca, bir tane iki tane değil, onlarca. Aynı şey İstanbul için de geçerli. Hatırlayın, Ekrem Bey ilk göreve geldiğinde sağdaki soldaki büyükşehir araçlarını toplamıştı. Devasa bir meydanı dolduran araç A K P teşkilatlarında, çeşitli A K P milletvekillerinde, bürokratlarında vesaire çıkmıştı. Bunların hepsi müfettiş raporlarıyla belgelenip bir suç duyurusu şeklinde götürüldü. Bir tanesiyle bile işlem, ilgili işlem yapılmazken <clears throat> birden C H P'li belediyelerle ilgili peş peşe yolsuzluk işlemleri başladı. Şimdi böyle olunca tabii ki hem partide hem kamuoyunda algı şu: bu siyasi bir operasyon. Yani gerçekten bir ülkede yolsuzluk merkezli bir şey yapılıyor olsa bunun asıl e, merkezinde A K P'li belediyelerin, özellikle geçmiş dönem A K P'li belediyelerin olması gerekir. Çünkü yeni seçilen yönetimler işi belgesiyle, müfettiş raporuyla sundular. Dolayısıyla biz de tepki gösterdik. Yani bu Sayın İmamoğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adayı süreciyle bağlantılı. E, bir de C H P ilk kez tarihinde Cumhurbaşkanı adayını bir e, ön seçimle belirleme kararı aldı. bir milyon yedi yüz bin üyesine çağrı yaptı ve dedi ki gelin ön seçimde oy kullanın. E, tam da böyle bir dönemde olması bir siyasi operasyon olduğunu düşündürdü. Bence zaten <clears throat> toplum aslında işsizlikten, e, emekliler açlık sınırının altında emekli maaşından, çiftçiler tarım ürününü maliyetinin altında satmak zorunda kalmaktan, öğrenciler yükselen e, eğitim öğretim masraflarından, okuldaki bir takım antidemokratik uygulamalardan, yani Türkiye'de bu son etkinliklere katılan herkesin kendisine ait bir yakınması vardı. Sayın İmamoğlu'nun önce diploma sonra gözaltısıyla başlayan süreç ve C H P'nin hukuksuzluklara karşı yaptığı dayanışma çağrısına bence herkes Sayın İmamoğlu ve C H P'ye dönük saldırı kadar kendisine dönük haksızlıklardan, hukuksuzluklardan, adaletsizliklerden kurtulmak için katıldı. Yani C H P'yi kurtarmak değildi mesele. Oraya gelen genç kendi gelecekle ilgili kaygılarını gidermeye çalışıyordu ya da işte öğretim sistemiyle ilgili sorunlarını, işçi ücretin düşük olmasını, emekli hak ettiği maaşı alamamasını vesaire.
Hı hı.
Yani herkesin e, ülkedeki demokrasiye ve ülkede yaşanan ekonomik e, sorunlara karşı bir tepkisiydi bence. Onun için de zaten işte e, susma sustukça sıra sana gelir ya da e, ya hepimiz ya hiçbirimiz gibi sloganlar e, yaygın kabul gördü. Yani herkes aslında kendisinin yaşadığı sorunların <clears throat> hemen yanı başındaki başka bir işçinin, memurun, emeklinin yaşadığı sorunlarla arasındaki e, ilişkiyi, illiyet bağını gördüğü için ve sorumlu olarak da e, Cumhurbaşkanlığı ve kabineyi gördüğü için harekete geçti. E, gerçekten bizim de beklentilerimizi aşan tepkiler oldu. Yani gençler.
Peki genel bu, yani toplumun genelinde olayın ilk anından itibaren genel olarak bakıldığında genel kanaat hakikaten öyle. Yani yirmi iki yıllık, yirmi üç yıllık bu birikimin ardından insanlar hangi siyasi ideolojiye yakınlık hissederse hissetsin, iktidarın yönetiminden ve yönetim biçiminden memnun olmadıkları için kendileriyle ilgili konularda aslında iktidara sesini duyurmak maksadıyla sokağa çıktılar. Ama tabii başı çeken gençler oldu. Yani şaşırdınız mı? Çünkü Z kuşağıyla ilgili biliyorsunuz özellikle hani evde bir bardak bile kaldırmazken gibi e, bir ön yargıyla bizim bir şeyimiz var.
Doğru.
E, birden apolitik falan diye düşündüğümüz gençlerin bu kadar e, koordineli bir hareketliliği doğrusu beni şaşırttı.
Doğru.
Sizi de şaşırttı mı?
Ya şöyle, aslında Gezi deneyimi olmasa ben de şaşırırdım. Ee, bence siyaset özellikle Z kuşağında, gençlerde şekil değiştirdi. Biz onu hala algılamıyoruz. Yani biz hala klasik siyasi kalıplarla bakıyoruz ve oradan bakınca da bu genç kardeşlerimiz için işte duyarsız, apolitik ve benzeri değerlendirmeler yapılabiliyor. Ee, halbuki okuyan, aydın bir grubun, daha iyi eğitimli bir grubun e, kendi yaşadığı sorunları görmemesi mümkün değil.
Hı hı.
Görüyorlardı ama bizim o klasik kullandığımız mekanizmaları kullanarak e, cevap üretmeye çalışmıyorlardı. Bence aramızdaki fark oydu. Onlar işte sosyal medyayı farklı kullanıyorlardı. Birbirleriyle ilişkileri farklıydı. Bence C H P'nin e, uğradığı haksızlık belki şöyle bir duygu yarattı. Ya yuh yani hani İstanbul gibi devasa bir şehrin, e, Cumhuriyet Halk Partisi gibi Cumhuriyeti kuran partinin belediye başkanına bu yapılabiliyorsa Bize neler yapılabilir duygusu bence oluştu. Ve herkes bir anda tepki göstermeye başladı. Bu tepkiler ortak noktalarda birikmeye başladı. Çok kitlesel gösteriler olmaya başladı. Yani gençler kendi bildikleri yoldan tepki gösterdiler. Bence apolitik olmadıklarını ama başka bir e, yol ve yönelim seçtiklerini bence gösterdiler. Yani dediler ki bizim tarzımız farklı, yönelimimiz farklı ama ülkenin sorunlarına da en az sizin kadar duyarlıyız. Ben öyle algıladım. Dolayısıyla çok genç arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir anda sorumluluk üstlendiler.
Hı. Çok önemli.
Kuşkusuz, kuşkusuz ufak tefek eleştiriler yapılabilir ama onların çok da kıymetli olduğunu düşünmüyorum.
O küçük dediğimiz eleştiriler biraz bugün büyüdü. Şöyle büyüdü. Grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan sokağa çıkan gençlere terörist dedi. Tırnak içinde tam tabir bu. Ee, etkisi sizce ne olur? Çünkü cumartesi günü biliyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi Saraçhane defterini dün kapattı. Artık güvende Saraçhane. Şu dakikalarda da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili C H P'li Nuri Aslan e, Başkan Vekili olarak seçildi.
Hı hı.
Salt çoğunlukla yüz yetmiş yedi oy aldı.
Hayırlı olsun. Evet.
E, ve A K P'nin adayı da yüz yirmi beş oy almış. E, Sayın Nuri C. Aslan e, seçildi, e, netleşmiş oldu. Ama bildiğim kadarıyla şimdi cumartesi günü Maltepe'de Sayın Genel Başkan'ın çağrısıyla aslında bu toplumsal muhalefeti daha da büyütecek ve iktidara içinde bulunduğumuz durumdan hiç de hoşnut olmadığımız mesajını vermek üzere e, ses yükseltilecek. E, katılım nasıl olur? Gençlerin katkısı ne olur?
Evet.
Özellikle bugün grup toplantısında terörist diye nitelendirildikleri için ben o etkinin daha yükseleceğini düşünenlerdenim. Siz ne düşünürsünüz?
Ya e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, öyle bir tarzı var zaten. Yani birisi kendisini ya da kabineyi biraz istikrarlı bir şekilde eleştirmeye başlarsa ona hemen terörist diye bir cevap veriyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'na göre kendisini, partisini, icraatlarını eleştirenlerin yüzde doksan dokuzu terörist. Yani onları hemen bir şekilde şuradan ya da buradan terörle iltisaklandırıyor. Ama biz tabii biliyoruz ki bu genç arkadaşlarımızın terörle uzaktan yakından alakası yok. Hatta önemli bir çoğunluğunun e, eylemlerde zaman zaman yaşanan, bizim de rahatsız olduğumuz, işte polise su atmak, e, ne bileyim başka yabancı madde atmak filan gibi eylemlerden rahatsız olduğunu gördüm ben bu eylemler sırasında. Yani genç arkadaşlar bazen üniversiteler elli kişi, yüz kişi, bin kişi alana gelip mesela bize şey diyorlardı, çıkarken bize yardımcı olun. Biz bu güvenlik bariyerlerine de çatışmalara da takılmak istemiyoruz. <clears throat> Dolayısıyla bence gençlere dönük terörist suçlaması çok ağır e, bir suçlama olmuş, yersiz bir e, suçlama olmuş. Gençler dediğim gibi duyarlı olduklarını şehir bazında gösterdiler. Yani Ankaralı gençler Ankara'da, İstanbullu gençler İstanbul'da. Dolayısıyla bu cumartesi yapılacak mitingin de yalnızca bir C H P mitingi olmadığını, e, haksızlığa, adaletsizliğe karşı bir başkaldırı olduğunu, haksızlığa, adaletsizliğe karşı yapılan bir miting olduğunu görecekler. Ve İstanbul'da bence son yılların en büyük mitinglerinden birisi gerçekleşecek. Biz de Ankara'da arkadaşlarımıza destek çağrısı yapacağız. Gitmek isteyen arkadaşlarımızı da cumartesi e, günü İstanbul'a taşımaya çalışacağız.
Peki. Şimdi tabii ağırlık kazanması gerekiyor. Bu iş Ekrem İmamoğlu isminden daha öteye geçti benim anladığım kadarıyla. Ama tabii bir taraftan da yaşanan bazı gerçekler var. yirmi iki yaşın altında çok genç çocuklar e, tutuklandı. E, içlerinde de e, haberi takip etmek üzere sahada olan gazeteciler var. sekiz arkadaşımız, biliyorsunuz sekiz gazeteci arkadaşımız Metris'ten alındı.
Doğru.
Şu dakikalarda Silivri'ye götürülüyorlar.
Hı hı.
E, Başkan, e, gazetecilerin mesleğiyle ilgili, yani mesleğini yapabilmesiyle ilgili bu alan daraltmanın e, sizce sebebi nedir? İktidar bunun için yapıyor.
Ya şimdi e, iktidar müthiş bir dezenformasyon uyguluyor. Yani neredeyse bunun için e, özel yetiştirilmiş binlerce insan kullanıyor. Medyanın olayı göründüğü gibi, yani gerçek haliyle vermesinden de çok rahatsız oluyor. Halbuki iletişim özgürlüğü, basın özgürlüğü demokratik yaşamın en temel özgürlüklerinden. Bir sıkıntın yoksa görünmesinden niye rahatsız oluyorsun? Yani medya otursun, onu göstersin. Zaten medya elinde bir görüntü oluyor. O görüntü üzerinden yorum yapıyor. Yorumuna katılmayabilirsin ama görüntüler zaten e, ciddi bilgi veriyor. Yani biz e, Türkiye'de daha önce de medyaya dönük baskılar olduğunu biliyorduk. Ama bu son olaylarda olayın gerçek yüzünü gösteren yayıncılara karşı çok büyük bir saldırı var. Bu da tabii hazin bir durum. Yani bir ülkede haber yapmanın suç olması, e, bir olaya dair farklı bir fotoğrafın gösterilmesinin suç olması yeni bir şey. Ee, ama buna ne biz boyun eğeriz, ne basın yayın organları boyun eğer. Türkiye'nin köklü bir geleneği var. Yani bu ülkede zaman zaman kötü örnekler çıksa da Türkiye'nin o köklü geleneği içerisinde e, dürüst yayıncılık yapanlar her zaman daha fazla takdir ediliyorlar, ayaktalar. E, hangi iktidar gelirse giderse onlar kalıyorlar, iktidarlar geliyor gidiyor.
E, Sayın Erdoğan da giderek azalan toplumsal desteğini kendisini eleştirmeyen, bizim yandaş ya da bitişik medya dediğimiz medya grupları yaratarak sürdürmek istiyor. Yani en kötü durumda bile ne kadar harika olduğunu anlattırmak istiyor. Ama artık mesele Erdoğan'ın harika olup olmamasıyla ilgili değildir. Erdoğan e, yönetme kapasitesini kaybetti. Yani Erdoğan artık e, ülkeyi işte e, Çağdaş Ülkeler Ligi'ne çıkarma iddiasını kaybetti. E, bu iddiayı kaybeden her siyasetçiyi de e, halk değiştiriyor. Yani Türk halkı öyle şey gibi gözüküyor ama şükürcü gözüküyor. Biraz geç harekete geçiyor ama karar verdiğinde de bu değişimi yapıyor. Biz gördük yani yerel seçimlerde çok ciddi bir değişim yaptı. Şimdi benzer bir değişimi genel e, parlamentoda ve siyasette de bekliyoruz. Bence geri dönüşü de yok bu işin.
Peki. Son soru, ben çok merak ediyorum. Etkisi yüksek olacak gibi görünüyor. En azından Türkiye genelinde ama özelinde ne söylersiniz? Yansıması nedir merak ediyorum. Sayın Genel Başkan'ın bir boykot çağrısı var. Ee, işte bir kahve dükkanından tutun da kimi e, haber kanallarına kadar. E, bu da e, iktidar kanadında özellikle bazı bakanların e, destekleriyle devam eden bir süreç. E, gidip özellikle o hani boykot edilmesi e, istenilen kahve dükkanlarında kahve içiyorlar falan ama Ankara'da bir geri dönüş alabildiniz mi? Bu çağrının yansıması ne oldu?
Şöyle, henüz e, onları tespit etme şansımız olmadı. Çünkü bir yandan dün de İstanbul'da toplantılar vardı. Yarından itibaren örgütlerimizle daha iletişim içerisinde tespit edeceğiz. Ama e, biz hem bizim partililerimizin e, hem de e, mesela bu ön seçimimize yaklaşık iki milyona yakın Ankaralı katıldı. Bunların bu boykot çağrısına büyük oranda e, olumlu destek vereceğini düşünüyoruz. Benim kişisel öngörüm üç beş gün sonra bu boykot edilen ürünlerin satışları ya da işte onların yürüttüğü hizmetlerden yararlanma en az yüzde elli oranda düşecek ve ciddi bir etkisi olacağına inanıyorum ben. Hem demokratik, barışçıl hem de etkili bir eylem olacak bu boykot çağrısı.
Kahveci yüzde seksen beş azaldığı yönünde açıklama yaptı.
E tabii şimdi mesela tabii gençlerin, yani şöyle bir şey var. Biz örneğin e, üniversiteli gençler ya da işte eğitimli gruplarda ve gençlerde oy oranımız daha yüksek. Dolayısıyla belki oy oranımızın düşük olduğu gruplara hitap eden bir üründe yüzde otuz beş kırk olacak. Ama işte Kahveci gibi genç nüfusun daha çok e, hizmetinde olan bir grupta seksenlere çıkacak. Yani değişecek ama ben ortalamada yüzde elli ve üzerinde bir e, daralma yaşatacağını düşünüyorum boykot eden gruplara. Biri otuz olacak, öbürü seksen ama ortalama yüzde elliyi geçecek bence. Bu da önemli bir demokratik tepki. Biz çünkü hiç kimseden şöyle bir şey beklemiyoruz. C H P'li olun ya da işte şu konuda taraf olun. Hayır, tarafsız olun, işinize bakın. Yani medya yayın mı yapıyorsun? Tarafsız yayın yap. Yani göster, beni de göster, onu da göster. Kamuoyu karar versin. Yani Ankara İl Başkanı ne diyor? A K P'nin Ankara İl Başkanı ne diyor? İkimizi de göster. Kamuoyu karar versin. Ya da işte Özgür Özel ne diyor? Erdoğan ne diyor? Göster. <clears throat> Halk karar versin. Bizim beklentimiz bu. Yoksa biz C H P'ye dönük bir ayrıcalık yapmasını hiç kimseden beklemiyoruz.
Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim ama bir cümle söyleyeceğim.
Ben teşekkür
Söylemezsem içimde kalır. <laughs> Kahveciyi ben de boykot ediyorum. Zaten en pahalı kahveciydi. Ne yalan söyleyeyim.
ederim. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben,
Teşekkür, teşekkür.
çünkü çok zaten çok pahalı bir kahveciydi. Çok teşekkür ederim kıymetli vaktiniz için. İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Ben teşekkür Sağ olun.
Cumartesi günü e, Trend Medya ailesi de bütün e, gücüyle orada olacak.
İstanbul e, var. Sayın İmamoğlu'yla dayanışmaya gidiyoruz. Herkesi de davet ediyoruz. Ulaşım konusunda destek sağlayacağız.
Peki, çok teşekkürler. İyi ki geldiniz. Büyük katkı verdiniz. E, kolaylıklar.
Sağ olun. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı Doktor Ümit Erkol canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.